Evet gençler merhaba. Ee, Nagel noktası serisine devam ediyoruz. Üçüncü videoya geldik. Önce bir tanımla başlayacağım. Ee, liselerde gösterilmiyor. Ama direkt ne olduğu anlaşılabilen bir şey. Çevreortay. Ee, nasıl ki kenar ortay gittiği kenarı ikiye bölen yardımcı elemandı. Ona o yüzden kenar ortay diyoruz. İç açı ortay çıktığı açıyı, çıktığı iç açıyı ikiye böldüğünden iç açı ortay diyoruz. Çevreortayla işte bir üçgeni mesela bir köşeden çıkıp bir köşeden çıkıp e, karşıdaki kenara kesen bir doğru parçasıyla iki üçgeni ayırdığımda bu üçgenlerin çevresi eşit olduğunda, birbirine eşit olduğunda buna çevreortay deniyor. Tamam. Örneğin şöyle bir A B C üçgeni olsun bu. <clears throat> Burada D olsun. Şurası her zamanki gibi C, burası B, burada X ve Y diyelim. Buraya da Z diyelim. Şimdi soldaki üçgenle sağdaki üçgenin çevreleri aynı olacak. Yani C artı X artı Z, değil mi? Buradan ne olacak? B artı Y artı Z. Dikkat edin. Z'ler ortak. Demek ki C artı X eşittir B artı Y oluyorsa, yani Z'ler ortak ya diyor. Solda kalan parçalarla sağda kalan parçalar aynı oluyorsa buna çevreortay denir. Peki bunun konumuzla alakası ne? Bir, bir yandan da şu var gençler, bakın. C, X, B, Y bu toplam çevreyi vermiyor mu zaten bu dört tanenin toplamı? E biz çevreyi de her ondan bu yana iki U diyoruz. E C artı X ile B artı Y de birbirine eşitmiş. Demek ki bunların her biri U değil mi? Güzel. O zaman buradan X ne çıkar? U eksi C. Bakın X U eksi C çıkar. Y ne çıkar? Y de U eksi B çıkar. Aa, demek ki bu çevreortay denen kesen kestiği kenarı ne yapıyormuş? U eksi C bölü U eksi B oranında bölüyormuş. Ama dikkat edin, Nagel keseni de bunu yapıyordu. İşte çok önemli bir şeyi görmüş olduk. Ee, bir üçgene ait Nagel kesenler, Nagel kesenleri o üçgene ait çevreortaylardır aslında. Yani bir üçgende üç tane Nagel keseni var. Demek ki bir üçgenin üç tane e, şeyi var, çevreortayı var. Peki geçen ders, yok iki ders önce, yani bir, bir nolu videoda biz üç Nagel keseninin de noktadaş olduğunu kanıtlamıştık. Aslında şunu da kanıtlamış olduk. Bir üçgenin üç çevreortayı noktadaştır. O üç çevreortayın kestiği noktada aslında üçgenin Nagel noktasıdır. Peki. Şimdi e, bir problem.
Biraz ağır bir problem ama çok hoş problem. İleride hayırlara vesile olacak. Göreceksiniz ee, bu sorunun çözümü. Hatta <clears throat> problem sıfır sıfır iki ismiyle yayınladığım problemi de e, bu problemden esinlenerek yazmıştım. Biraz ağır bir problem ama bence e, bayağı bir şey hatırlatacak bize, belki de öğretecek. Evet, şimdi bir A B C üçgeni. Şöyle yapalım. Biraz daha. Bir, şöyle biraz da bu tarafa doğru çizsem daha güzel olacaktır. Bir dakika. Şöyle yapayım. Bu A B C üçgeni. Gençler. Şu da çevreortay olsun. Bu da çevreortay. A, A, R diyeyim izninizle. A, R diyeyim. Bu bir çevreortay. Çok ilginç bir teorem. Ha, bir, bir problem olarak sun-, sunacağım bunu. Diyor ki bu kenarın orta noktasından, evet, B C kenarın orta noktasını A üssüyle göstereyim. Ve A üssü noktasından B C'ye bir dik çıkıyorum. Tamam mı? Şu A R'yi kesiyor. A R'yi kesiyor. Soru şu. Bu, isterseniz P diyeyim buna. Evet, P A uzunluğunu bulunuz. X neye eşittir? Üçgenin yardımcı elemanları cinsinden bulun. Yani ne bileyim, A B kenarının yarısı mı? A C kenarının üçte biri mi? B C kenarının dörtte biri mi? İçten çemberin yarıçapına mı eşit? Çevrel çemberin yarısı mı? Ne bileyim, A'ya ait yüksekliğin yüzde kırkı mı? Yani şu uzunluğu, tekrar ediyorum. A'ya ait bir çevreortay çizilmiş. O çevreortayın kestiği kenarın orta noktasından bir dik çıkılmış. Çevreortayı kesmiş. O doğru parçasının uzunluğu. <clears throat> X neye eşittir? Evet. Çözüm. Şimdi gençler, heh, buraya X diyeyim. Buraya da H A'ya ait yüksekliği de çizeyim. E, A'ya ait yükseklik de P A üssü. Buraya isterseniz ne diyelim? Buraya da Q diyelim. Heh. Bunlar birbirine paralel ya. İnsan benzerlik e, aklına geliyor değil mi? H A'nın, bakın H A'nın e, X'e oranı, yani şu küçük üçgenle büyük üçgen benzer olduğundan aslında büyük üçgen bölü küçük üçgenle benzerlik yapıyorum. Büyük üçgenin tabanı Q R, küçük üçgenin tabanı A üssü R. O zaman bu Q R bölü A üssü R'dir. Evet. Peki. Q R dediğimiz şey de Q R dediğimiz şey de aslında B R eksi B Q. Bakın buranın tamamından burayı çıkarınca direkt Q R kalmaz mı? Onun için B R eksi B Q yazıyorum oraya da. B R eksi B Q bölü A üssü R. A üssü R de gençler şuradan bunun çıkmasıyla oluşur. Yani A üssü C'den R C'yi çıkartıyorum. A üssü C'den R C'yi çıkartıyorum. Güzel. Şimdi burada bildiklerimizi yerine yazacağız. B R nedir? <clears throat> Şimdi dikkat edin, bu çevreortay. Ha, o zaman şura B, bura C ya. O zaman şuraya U eksi B kalmaz mı? Çünkü sağ taraf, şu sağdaki iki tane toplamı U olmalı ki soldaki iki tanenin toplamı da U olsun. Dolayısıyla sol ve sağ üçgenlerin çevreleri aynı olsun. <clears throat> Evet. Dolayısıyla B R neye eşit oluyor o zaman? E, tüm kenardan, şuranın tamamı biliyorsun A. E, tüm kenardan U eksi B'yi çıkartıyorum. Tüm kenar A. Eksi U eksi B'yi çıkarttım. Eksi B Q. Ha, B Q ne? Şu açıya B dersek B Q e, kosinüs B, buraya Y diyelim mesela. Y bölü C ya. O zaman burası C kere cos B değil mi? O zaman C kere C kere cos B diyorum buraya. Sonra A üssü C. Evet, A üssü C biliyorsun A, A bölü iki. A üssü C A bölü iki eksi R C. R C de U eksi B. <clears throat> Yanlış yapmadık değil mi? A üssü C eksi R C. Evet, R C ne? U eksi B. Evet, bu işlemi yapacağız. Evet. Öncelikle A artı B eksi U, A artı B eksi U eksi C kere, dikkat edin cos B. Kosinüs teoreminden de, kosinüs teoremini biliyoruz şudur. B kare eşittir A kare artı C kare eksi iki A C kosinüs B ya. Bu denklemden cos B'yi çek. O zaman ne olur? Şöyle olur. A kare artı C kare eksi B kare bölü iki A C. Ha, bunu yerine yazdım. Ne umut? Bak C'ler sadeleşecek ya. Oradan bir beklentim var benim. Eşittir. Alt tarafta A bölü iki eksi U artı B oluyor. Şimdi üst, burada her tarafı iki A C ile çarpayım.
<clears throat> iki A C ile çarp. O zaman iki A kare C artı iki A C B eksi iki A C U eksi C'ler, ay pardon pardon C'ler gitti. O zaman hiç bunlara gerek yok. Önce bir C'leri sadeleştirelim. iki A ile çarpıyorum o zaman. iki A kare artı iki A B eksi iki A U eksi A kare eksi C kare artı B kare bölü iki A. Evet, bölü iki A. Şimdi alt tarafı iki A ile çarpacağım. O zaman burası ne olacak? iki A ile çarpınca A kare eksi iki A U artı iki A B. Evet, korkunç duruyor ama sadeleşecek bu. Hem de öyle güzel sadeleşecek ki. Öncelikle şu iki A kare ve eksi A kare var. Ondan dolayı burası A kareye dönüştü bile. Sonra <clears throat> sonra artı iki A B var. Eksi A parantezinde iki U. Bakın oraya da A artı B artı C yazıyorum. Eksi C kare artı B kare. Bizi bayağı yoruyor ama sonu güzel bitecek hikayenin. Evet, burası da A kare eksi gene A çarpı iki U. A çarpı iki U. Onun yerine A artı B artı C yazacağım. Artı iki A B. Evet. Sonra bakın A kare artı iki A B eksi A kare eksi A B eksi A C eksi C kare artı B kare bölü alt tarafta A kare eksi A kare eksi A B eksi A C artı iki A B. Evet, bir şeyler oldu mu? Bakın A kareler gitti. iki A B'den A B çıktı. A B kaldı. A B eksi A C artı B kare eksi C kare. Evet, güzel oluyor. Şunlar da gitti. iki A B eksi A B daha A B. A B eksi A C. Evet, şurayı, şu ikisini A parantezine al. B eksi C. Bakın burada da B kare eksi C kare var. O da B eksi C parantezinde B artı C bölü. Alt tarafı da A parantezine al, B eksi C. Sonra yukarıyı B eksi C parantezine aldığımızda ne kalır? B eksi C parantezine aldığımızda buradan A kalır. Oradan da B artı C kalır. Bölü A parantezinde B eksi C. B eksi C'ler de gitti. Ne kaldı geriye? Bakın iki U bölü A kaldı. iki U bölü A kaldı. Peki her tarafı bir R ile çarpıyorum. O zaman iki alan bölü A R oldu değil mi? Sonra bir de her iki tarafı aşağıyla çarpıyorum.
Bunu neden yaptın hocam? Onu da şimdi anlayacaksın. A, bakın şu her tarafı bir de ikiye bölüyorum. Bu gitti, bu gitti. Bakın burada ne oldu? Delta H A bölü R çarpı A çarpı H A bölü iki. A çarpı A'ya inen yükseklik bölü iki. Yani alan. A ne çıktı? Bakın inanılmaz. H A bölü R çıktı. Yani H A bölü X'i H A bölü R bulduk. Bakın H A bölü X'i H A bölü R bulduk. Buradan anladık ki X aslında şu doğru parçası aslında üçgenin iç teğet çemberinin yarıçapı kadarmış. Zaten bunu, bu çözümü gördükten sonra o problem iki dediğimiz soru sanırım artık çok kolaylaştı. Peki bir sonraki videoda Nagel noktasına devam edeceğiz. Görüşmek üzere.